Evet, yine Eylem Tok hakkındaki bir haberle karşınızdayım arkadaşlar. Takip edenler çok iyi bilirler ki daha önce kendisi hakkında bir video daha çekmiştim ve o videoda şunu çok net bir şekilde söylemiştim. Bu olayın takipçisi olacağım ve unutulmaması için elimden gelen her şeyi yapacağım. Ve ben sözümü tutuyorum, olayı takip etmeye devam ediyorum. Videoya geçmeden önce çok ufak bir bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Bu yeni evimde çektiğim ilk video ve yeni evime henüz Türk Telekom tarafından internet altyapısı çekilmediği için de stüdyomda kullandığım ışıkları şu anda bilgisayara bağlayamıyorum. Bağlayamadığım için de güçlerini ayarlayamıyorum. Ayarlayamadığım için de şu an ekranda beni tam performansımla göremiyorsunuz. Evime iki bin yirmi dört dünyasında en gerekli şeylerden biri olan internet altyapısı çekildiği zaman kullandığım ışıkların performansı eskiye dönecek, haliyle görüntü kalitesi de artacak. Fakat bu süreç zarfında ben video çekmeye devam edeceğim ve videolarımı telefondan yükleyeceğim. Görüntü ve özellikle ışık kalitesindeki kayıp sebebiyle şimdiden özür dilerim. Hadi şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim, hem de bizim tarzımızda. Evet, Eylem Tok ve oğlu Timur Cihantimur hakkındaki olayı zaten birçoğunuz biliyorsunuz. Fakat bilmeyenler için kısa bir özet geçeyim. Eylem Tok'un on sekiz yaşından küçük olan, haliyle de ehliyeti olmayan oğlu Timur Cihantimur geçtiğimiz aylarda ehliyetsiz bir şekilde araç kullanırken bir trafik kazası gerçekleştirdi. Bu trafik kazası sonucunda da bir kişi hayatını kaybetti ki olayın içerisinde yaralananlar da vardı. Sonrasında Timur Cihantimur anında annesini aradı ve konuyla alakalı bilgilendirdi. Kaza yerine gelen anne Eylem Tok ise yaralıların telefonlarını topladı ve apar topar oğlunu da alarak Mısır'a kaçtı. Mısır'dayken avukatı aracılığıyla bir açıklama yayınladı ve adeta pazarlığa girişti. Çok geçmeden de kendisini ve oğlunu Amerika'da gördük. Amerika'da bir taksiye binerken yüzleri gülüyordu. Düşen fotoğraf haliyle Türkiye'de büyük bir sinir harbine sebep oldu. Ki o fotoğraf ve o fotoğrafın nasıl düştüğüne dair de bir fikrim var. Bunu videonun ilerleyen kısımlarında sizinle paylaşacağım. Fakat ilk konumuz bu değil, bundan çok daha skandal bir şey. X platformundaki Kevin isimli bir kullanıcı Eylem Tok ve oğlu Timur Cihantimur hakkında çok sansasyonel bir iddia ortaya attı. Gelin şimdi hiç bölmeden sizlere X platformundaki Kevin isimli hesabın Eylem Tok olayıyla alakalı ortaya attığı iddialara bir beraber bakalım. Bir kişinin ölümüne, dört kişinin yaralanmasına sebep olan o olayın hiç konuşulmayan yanlarını konuşalım. Eylem Tok'un elini kolunu sallayarak Mısır'a, Mısır'dan Amerika'ya nasıl geçtiğini, fotoğraftaki Revna ve Yıldırım Demirörenlerin etkisi nedir? Bu haberi Türkiye gündemine getiren Doğan Haber Ajansı muhabiri Rojda Altıntaş'ı arayıp sıradan bir kaza gibi paylaşılmasını isteyenler de bizzat Yıldırım ve Revna Demirörenlerdir. Demirören ailesinin bu olayla ilgilenmesinin sebebi on yedi yaşındaki oğulları Emre Cemal Demirören'in de Timur Cihantimur'la birlikte o arabanın içinde olmasıydı. iki Nisan iki bin yirmi dörtte Doğan Haber Ajansı muhabiri Rojda Altıntaş, Bülent Cihantimur'un yardımcısı Dursun Bey'i arayıp haber konusunda bilgilendirmek istiyor.
Efendim?
Alo.
Efendim?
E, merhabalar, Demirören Haber Ajansı'ndan arıyorum.
E, buyurun.
E, Bülent Bey ile mi görüşüyorum?
Bülent Bey değil efendim, ben yardımcısıyım. İsmim Dursun, buyurun.
Ee, Dursun Bey şöyle, e, ben bugün e, bir haberci olarak bir cenazeye katıldım. Ee, Oğuz Murat Acı isimli bir bilgisayar mühendisi esnaf. Kendisi dün gece vefat etmiş. E, oradaki yakınlarıyla röportaj yaptık, biraz görüştük E, ve Bülent Bey'in oğlunun kendisine vurup kaçtığını iddia ettiler. Ben de tabii ki hani gazetecilik etiği, etiği adı altında sormam gerektiği için, böyle bir şey sormadan yazamayacağım için sormam gerektiği için sizi aradım. Ee, acaba kendisine sorabilir misiniz böyle bir şeyle al- alakalı en azından ret mi ediyor ya da böyle bir şey yaşandı mı?
Yani böyle bir şey e, yaşandı mı derken e, benim de duyduğum kadarıyla, tabii ben görmedim ama böyle bir şey yaşanmış ama nasıl yaşandığını bilmiyorum.
Tamam, peki acaba kendisine bir söz hakkı e, bu yani kendisine söyler misiniz bir şey demek istiyor mu yoksa e, iddiaları reddetti mi yazalım ya da kabul etmedi mi yazalım, sonra haber çıktığında sorun yaşanmasın diye soruyorum.
Tamam, ben e, ulaşabilirsem bir kendisine ulaşayım. Ona göre size tekrar döneyim.
Tamam. Tamam, tamamdır, ben bekliyorum. Teşekkür ederim.
Tamam, sağ olun.
Sağ ol.
Ancak bu telefon görüşmesinden sonra Revna Demirören'in şoförü İlker Demirören tarafından peş peşe taciz telefonlarına maruz kalıyor. iki Mart iki bin yirmi dört akşamı Revna Demirören'in şoförü İlker Bey, Doğan Haber Ajansı muhabiri Rojda Altıntaş'ı haberi yayınlamaması için arıyor ve uyarıyor.
Alo.
Rojda.
Alo.
Rojda.
Ha, merhaba.
Rojda. Merhaba.
Buyurun.
Yanlış mı aradım Rojda?
Ha, evet buyurun, Rojda ben.
Merhaba, kolay gelsin. İlker ben, Demirören'e, Demirören'den Revna Hanım'ın şoförü.
Aa evet, merhabalar.
Bu Timur'un bir haberi varmış galiba, basacağım demişsiniz de.
Ee, yani vurup kaçmıştı da öyle bir şey vardı. Evet, bugün bakıyordum.
Evet evet Rojda Hanım, onunla bir e, Cemal Cemal Yıldırım Bey'in en küçük oğlu, arkadaş, çocukluk arkadaşı, onu bir yayınlamasanız ben bir konuşacağım zaten Murat Bey veya Sinan Bey'le.
Hı hı, tamam.
Bilginiz olsun.
Tamam.
Tamam. Bugün yayınlamayın, yarın Revna Hanım veya Yıldırım Bey size döner.
Tamam, peki tamamdır.
Tamam, teşekkürler. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Rojda Altıntaş, İlker Bey'in şoförleri olduğundan emin olmak için geri arıyor.
Alo.
Ha, İlker Bey merhabalar. Bir şey soracağım, kusura bakmayın da. Ee, lütfen. Şimdi e, yanlış anlamayın beni. Ben hani Revna Hanım'ın şoförü olduğunuza nasıl emin olabilirim acaba? Va- Çünkü haberci olduğum için bazen hani yaptırmamak için de başka birisi de uyduruyor olabilir diye düşünüyorum. Yanlış anlamayın lütfen beni.
Ee, İlker ben, İlker. otuz senedir şoförü. İlker diye.
Ha, tamam.
Evet, sen onu yapma da ben yarın Revna Hanım'la beraberim zaten.
Ha,
Olmadı sizi konuşturacağım zaten. Haberi yayın yapmayın. Ben konuyu e, kaçmışlar galiba, konuyu öbür taraftan öğrendim.
hı hı.
Ee, Ben sizi arattıracağım zaten. Ben, ya benim telefondan konuşurlar.
Tamam. Hı hı.
Şey, ya şey Funda Hanım var asistanı zaten.
Tamam.
Murat Bey var, Sinan Bey var, Erdoğan Demirören var. <laughs> Yabancı değilim ben. Mehmet Üstündağ da benim çocukluk arkadaşım zaten.
Ee, tamam yarın mı arayacaklar beni?
Evet, yarın arattıracağım ben. Şimdi ulaşmaya çalışıyordum, ulaşamıyordum. Cemal Demirören var oğlu. Onun arkadaşı zaten bu arkadaş.
He,
Ben onunla yurt dışında aradım. Şimdi onunla konuşuyordum, siz aradınız. Böyle böyle diye. Ben sizi arattıracağım. Siz lütfen ee, Revna Hanım'dan veya Yıldırım Bey'den haber bekleyin.
tamam.
Rica edeceğim.
Tamam.
Tamam.
Tamamdır.
Teşekkür ederim. Ben sizi arattıracağım.
Sağ ol.
Veya ben benden arayıp size vereceğim telefonu.
Sağ olun. Tamamdır. Peki teşekkürler.
Kolay gelsin.
Şoförün telefonundan görüntülü olarak konuşuyorlar. Görüntülü aramada Revna Demirören haberin basit bir kaza haberi gibi, çarpan kişi belli değil gibi yayınlanmasını istiyor. Ve tıpkı istediği gibi çarpan kişi sanki belli değilmiş gibi küçük bir haber akşam on sekiz kırk birde yayınlanıyor. İki gün sonra Oğuz Murat Ağacı'nın yakınları X'te flood yaparak olayı duyuruyorlar. beş Mart tarihinde olay Türkiye'nin gündemine oturuyor. Ancak eğer Demirören ailesi iki Mart tarihinde haberin yayınlanmasına müsaade etseydi Eylem Tok Mısır'dan Amerika Birleşik Devletleri'ne kaçabilir miydi? Demirören grubu sadece oğulları araçta bulunduğu için Eylem Tok'un Amerika Birleşik Devletleri'ne sessizce gitmesine yol açmıştır. Peki kazada ölen genç insanın hakkını kim savunacak? Evet, X platformundaki Kevin isimli kullanıcının ortaya attığı iddialar bu şekilde arkadaşlar. Şimdi öncelikle iddiaları detaylıca incelemek istiyorum. Çünkü iddialar çok güçlü gibi gözükse de bir takım sıkıntılar var. Öncelikle Kevin isimli hesabın yaptığı paylaşımlarda çok fazla hata var. Üstelik bu hatalar olayı bu kadar yakından takip eden ya da olayı bu kadar çok bilen bir insanın yapacağı hatalar değil. Bu dikkatimden kesinlikle kaçmadı. Mesela şunu söyleyeyim. İddialarda sürekli bir Jeep adı geçiyor fakat kaza yapıldığında Timur Cihantimur'un kullandığı araç bir Jeep değil. Kazayı Timur Cihantimur Porsche marka bir araçla yapıyor ve ilgili araç dediğim gibi Jeep falan değil. Yine aynı şekilde bazı yerlerde tarihlerde de sıkıntılar var. Fakat genel manada arama kayıtları şayet doğruysa, ortaya attığı iddialar doğruysa çok sansasyonel bir haber diyebilirim. Bu arada bu iddialarda şöyle bir husus da dikkatimi çekti. İlgili telefon görüşmelerini kayıt altına alan kişi bunu sonrasında adli makamlarda da kullanılmak üzere kayıt altına alıyor. Nereden anladın diyeceksiniz. Çünkü bir arkadaşınıza bir şeyi kanıtlarken veya birine bir şeyi kanıtlarken ilgili telefon görüşmesini basit bir ses kaydı olarak dinletseniz de yeterli olacaktır. Fakat mahkemelerde telefonla alınan ses kayıtları hiçbir şekilde geçerli değildir. Ancak bildiğim kadarıyla, eğer yanlış biliyorsam yorumlarda avukatlar veya hukuk alanında bilgili kişiler düzeltebilirler. Telefon görüşmesini başka bir telefonla videoya kaydetmek o telefon görüşmesinin kanıt niteliğinde sayılmasına sebep oluyor diye biliyorum. Fakat dediğim gibi bu benim bildiğim kısım. Eğer yanlış biliyorsam lütfen yorumlarda bilen kişiler beni düzeltsinler. Şimdi gelelim olayın eğer doğruysa kısmına. Olayın eğer doğruysa kısmı çok daha sıkıntılı. Normal bir ülkede, hukukun olduğu bir ülkede bu iddialar ortaya atıldığı andan itibaren, ki bazı haber sitelerinde de bu iddialar haber oldu. Ekrana birkaç tanesini veriyorum zaten şu an. Olayda adı geçen Demirören ailesinden insanların yarın direkt olarak ifade vermeleri gerekir. Niye biliyor musunuz? Çünkü bu suçluyu kayırmaktır. Bu bir suçun üstünü kapatmaya çalışmaktır. Bu suçluyu gizlemek, suçluyu kaçırmaktır. Öte yandan özgür basına da müdahale etmektir. Konu üzerine biraz daha düşünürsem burada işlenen suçun kapsamını çok daha fazla genişletebilirim. Fakat tekrardan altını çiziyorum, şayet iddialar doğruysa. Ki yorumlara baktığım zaman bazı insanların da mesela Rojda Hanım'a yüklendiğini gördüm. Yani bu olayda adı geçen gazeteciye. Benim onunla alakalı tek rahatsız olduğum kısım olayı öğrendikten sonra baba Bülent Cihantimur'u araması. Yani o telefon görüşmesinin neden olduğunu tam olarak anlayamadım. Olayın ondan sonraki kısmıyla alakalı gazeteci hanımefendiye çok fazla kızmıyorum. Şimdi muhtemelen aranızdan bazı arkadaşlar diyecekler ki nasıl kızmıyorsun? Kadının eline bir haber gelmiş ve kadın bu haberi yapmamış. Baskı görmüş ve gördüğü baskıdan sonra bu haberi yayınlamamış. Mesleğine ihanet etmiş. Sen bu kadına nasıl kızmıyorsun? Arkadaşlar eğer bunları söylüyorsanız dediklerinizin hepsinin altına imza atarım. Ama Türkiye'de değil. Türkiye öyle bir yer değil arkadaşlar. Artık kabullenin. Siz haktan yana olmak istiyorsunuz. Siz özgürlükten yana olmak istiyorsunuz. Siz her şey hukuksal olsun istiyorsunuz. Ama bu ülke uzun zamandır sizin hayal ettiğiniz gibi değil. Yani Rojda Hanım bu haberi inatla yapmak istese o haber zaten yayınlanmayacak. Üstüne bir de işinden olacak. Diyeceksiniz ki şereftendir, işinden olsun, gider başka yerde çalışır. Hayır efendim, çalışamaz. Türkiye öyle bir yerde değil. Eğer Rojda Hanım bu haber sebebiyle oradan kovulursa başka yerde de kendisine iş bulamıyor. Ne yazık ki ülkemizdeki bütün insanlar gibi habercilerin de artık gelecek kaygıları var. Gelecek kaygıları olduğu için de işte durum tam olarak böyle oluyor. Yani patron baskısı gören, haberini yayınlayamayan Rojda Hanım'a kızmak çok basit. Lütfen kolaya kaçmayın. Sizin kızacağınız yer Rojda Hanım değil. Biliyorum ki birçok insan bilinç altında Rojda Hanım ve Rojda Hanım gibileri güçsüz gördüğü için tepkilerini ilk olarak onlara yönlendiriyorlar. Fakat şunu da çok iyi biliyorum ki tepkilerini yönlendiren insanların yarısından fazlası aynı durumda olsalar aynı şekilde davranacaklar. O yüzden yapmayın arkadaşlar. Kızdığınız her konuda çok fazla haklısınız. Fakat kızacağınız yer bir haberci değil, sistemin ta kendisi. Şimdi gelelim şu videonun başında bahsettiğim Amerika'da fotoğraf verme mevzusuna. Bakın bu mevzuda gerçekten enteresan bir mevzu. Bu olay hakkında birkaç gazeteci abimle görüştüm, birkaç avukat abimle görüştüm ve yaptığım görüşmeler sonucunda bir şey öğrendim. Ve öğrendiğim şeyi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Eylem Tok ve oğlu Timur Cihantimur, Amerika Birleşik Devletleri'nde taksiye binerken görüntülenmiş gibi oldukları o fotoğrafları bilerek sızdırmış olabilirler. Nedeni çok basit arkadaşlar. Yanlış bilmiyorsam eğer Timur Cihantimur Amerika Birleşik Devletleri vatandaşı ve Türkiye'de kendisinin tabii ki iadesini istiyor. Anne Eylem Tok ve oğlu Timur Cihantimur o fotoğrafları basına sızdırdıktan sonra sosyal medyada çok ağır şekilde linç edildiler. Hakaret edenler, tehdit edenler, küfür edenler, haliyle insanların sinirleri çok bozuldu ve yazdıkları şeylerde durdurak bilmediler. Eylem Tok ve avukatları da bunların hepsini bir dosya haline getirip Amerika'daki yetkili mercilere vermiş olabilirler. Şimdi aranızdan bazıları şunu diyebilirler. Peki bunu niye yapsınlar? Arkadaşlar bunu yapmalarının çok ama çok haklı bir sebebi var. Kazayı yapan ve bir kişinin hayatını kaybetmesine sebep olan Timur Cihantimur Amerika Birleşik Devletleri vatandaşı olduğu için Eylem Tok ve avukatları Amerika Birleşik Devletleri'ne şunu söyleyebilir. Biz tehdit altındayız. Biz linç altındayız. Bizi iade etmeyin çünkü can güvenliğimiz yok. Biz aynı zamanda sizin de vatandaşınızız. yüzde doksan ihtimalle o fotoğrafları bilerek sızdırdılar ve yüzde doksan ihtimalle de amaçları buydu. Kendilerinin Türkiye'ye iade edilmesi zaten çok zordu ama eğer bunu yaptılarsa artık çok daha zor. Yani bazı insanlar böyle işte kırmızı bülten çıkarılmasına ona buna seviniyorlar fakat işler gerçekten o kadar basit değil. Açık konuşayım, tablo olumsuz gibi gözükse de benim hala umudum var. Bir gün gelecek, anne Eylem Tok ve katil oğlu Timur Cihantimur cezalarını çekecekler. Ve ilk videoda söylediğim gibi tekrardan söylüyorum. Şu an ekranda olan bu iki kişinin suratlarını sakın ama sakın unutmayın. Bu olayın takipçisi olmaya devam edeceğim arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıda bulunan butonlardan kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.